Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Lukas oynayacağım. Doğuyum. Bizim çocuklarda yok. Hiç böyle Helcurt alıp riske girmeye gerek yok ki zaten Helcurt günü de değil yani. Şey yapmayı düşünüyorum. Fikrinizi belirtirseniz eğer istenirse olabilir. Hani Helcurt'u sürekli bu kanala atmam ama ikinci kanalım var. Oraya da video atmıyorum zaten. Aslında oraya her gün global yolculuğuyla alakalı bir video atabilirim. Eğer isterseniz, sizlere de uygunsa. Ben şu üsttekini de kesmeyi seviyorum, o yüzden biraz oyaladım burayı. Şimdi burayı itelim. Buna pençe atabilirim. Alttakine de atacaktım da konuştuğum için oyundan görüşüm yoktu. Ne olacağından pek emin değildim. Sağda solda ne olur ne olmaz. Atmadım pençeyi. Bunu da alırsam geç kalacağım da. Neyse kesek bunu da bari. Abi oralara da mı geleyim, ne yapayım? Olmaz. Abi geleyim mi buraya? Tamam dur şunu da alak bari. Allah kahretmesin ya. Güzel. İyi ki gelmişiz. <laughs> Çok iyi ya. Alalım burayı. Tamam. Oradan bir skor daha geldi. Az önce ulan keşke o maçı video çekseydim. Bak yemin ediyorum şurada %80 canlı Kimi'ye ultimle tek attım patlamayla. %80 vurdu. İnanılmaz bir şey ya. Vur. Biraz metanet yükünü toplamaya falan yavaşlatmışlar ama kahraman hala çok güçlü bu arada, haberiniz olsun. Vur, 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 vur. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ben biraz fazla oyun oynuyorum. Şu an global 30 falanım sanırım. Çok MMR geldi ve herkesin MMR'ı şu an düşük olduğu için ben çok geriden başladım. Çok geriden başlamasaydım, rakiplerimle eş başlasam çoktan global 1'dim zaten. Ben ama 0 MMR'dan başladım yani. Sisteme göre sıfırdan bahsediyorum. Çünkü geçen sezon 3400 falan MMR'ım varmış. O yüzden birazcık işler uzun sürecek benim adıma. Güzel. Arlott aşağıda Dyrroth'u kesiyor gibi ama öldü de gibi kesti. Güzel. Vur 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 vur. Eleman gelecek mi buraya? Gelmiyor gibi, pençe atmıyor. Tamam güzel. Benim mavimi alabilir bunun karşılığında. Bakalım alıyor mu? 1380 vuruyor pençem. Almamış. Neredesin Link kardeş? Ağlayacaksan oynamayalım. Bir de definitely not Smurf yazmış. Kesin kesin aynen. Aynen çok havalısın. Smurf değil diyerek falan. Oo. Çok havalısın moruk. Okullar da kapandı. <laughs> Şey muhabbeti dönüyor. Okullar da kapandı. Veletler artık oyunda. Ulti yok ki arkadaş. Devam etsem ölecektim. O yüzden hiç gerek yoktu.
Güzel. Hayırlı günler. Hayırlı günler Efe. O ne ki oğlum? Sana yemin ediyorum tek attım, tek tek. Bak göreceksin, eğer bu şekilde önüne devam edersem oyuna ne yaşatacağımı sana birazdan göreceksin. Aa, burada uyanık ol, tamam mı? Şuraya bir Hanabi görmeden girersem. Biraz bekle. Buraya, la kardeş oraya girdiğini görüyor. Gelme zaten, W atıp adama bağ kuruyorsun direkt. Vur vur vur. Ha, bu kadar ya. Şimdi git ne yapıyorsan yap. Allah Allah. Ver ikinci baltayı. Hemen aşağı koşmamız lazım. Buff yok burada. Şimdi orta koridora çıksam. Neyle çıkacağım ki? W yok. Burayı itiyorum. Çünkü bizim ormancı yok. Şey yok. Mid yok. Kanka aa, benim red'i çalmış. Bir tık abarttın gibi. Harbiden benim red'i çalmış. Bunu da çalmış. 6 dakika sur diyor. Fidliyor, sonra da ağlıyor. Sur verek diye. Yukarıda gizliyor. Takım arkadaşlarının görüşü var burada. Kuleyi satsa bile olur yani ama ölecek ve ağlayacak ya. Onu yapıyor yani illa. Şu eleman ne yapıyor burada ya tek başına? Manyak mısın oğlum sen? Lan ultim nereye gidiyor? Ha, benim mavi de gitti ama şimdi ya. Şuna bir bak, şuraya bir bak, şuraya bir bak adam, şuraya bir bak. Alıyor. Tamam gel kaplumbağaya. Yiğit. Vallahi Yiğit bazen inanılmaz oynuyor. Bazen de diyorum çocuk kontağı kapattı. Beyninin kontağını yani. Başka açıklaması yok oradan o şekilde geçmesinin. Bunlar oyuna hala dahiller bu arada. Link sporunu yaptı. Farmını attı benim hiç karşıma çıkmayarak. Doğru olan da buydu zaten bu arada. İyi farm attı. Bizim dolaşım bak. Böyle elemanları gördünüz mü susturun arkadaşlar. Ben videoda size eğlence olsun diye susturmuyorum. Video dışında direkt sustururum bunları. Konuşmaya hakları yok bunların. Konuşmasınlar. Kardeş ben şimdi senin... Aha tamam. Buff'ına gelsene. Buff'ına gel, buff'ına, buff'ına. O smite'ı attın, ne yapacaksın? Tamam sonra. Vay arkadaş ya. Aldı mı bu arada? Almıştır. O kadar çok kitle kontrol yedim ki orada. Kimde kaldı bilmiyorum. Gusta kalmış. Tamam, linkte kalmasın, önemli değil. Sen ne alaka ki yani şurada XP, hem de XP yengeci altın da değil. O XP'yi alsan ne almasan ne. XP yengecini almak için yaptığı işlere bak. Geliyorum. Ya da gelemiyorum. Ya şu metanet yükü birazcık kahramanı yavaşlatmış. Şimdi yalan yok. Ama gücü hala iyi. Biraz farmınızı atarsınız, tekrardan girersiniz. Ama çok tercih edilmiyor eskisi kadar. Çok nadir oynayanları görüyorum Lukas'ı.
Ölüyorlar ya aşağıda. Bak bunlar beraber geziyorlar. Şu an var ya sadece gücümüzden dolayı böyle. Oğlum ben az önce ulti atmamış mıyım? Ana! Ulan yemin ediyorum az önce ulti attım sanıyorum ya. Ultisiz mi saldırıyordum ben adamlara? Ciddi misin? Bak yemin ediyorum farkında değilim. O ilk ultiye dönüştüğüm an var ya, o an şey patlatacaktım. Ulti patlatacaktım. Yani patlama hasarını atacaktım. Ultiye dönüşünce fark ettim ultisiz saldırdığımı. Lan ne alaka? Çoktan kesmiş olmam gerekiyordu o zaman benim o adamı. Şuraya gel. Gel buraya. Umutsuzluk da verebilirsin bu arada. Ben hasar istiyorum ya. Hasar yakışıyor çünkü kahramana. Okey. Göremiyorsun ki can adam hep orada kesiyor. Uyanık adam. Ama kaybedecek bir şey değişmez yani. Suikastçılar ne yazık ki bu tarz piklerin karşısında kötü arkadaşlar. Savaşçılara karşı biraz mağlupsunuz. Elinizden pek bir şey gelmez. Ben de bizzat oynarken bazı maçlarda çok zorlanıyorum yani. Suikastçıyla kesecek adam lazım ki. Ya kardeş ya fight manyağısınız yemin ediyorum. Ha şimdi nasıl gelmeyeyim oraya ya? Of mikrop gibisiniz ya. Orman kesiyorum orman. Of. Allah akıl fikir versin ya. Ulan bütün ormanım duruyor. Fight'a mı geleyim sizinle beraber? Niye geleyim ya? Kaç K farm atmış ki dolaşım alıyor adam. Bu adamı kesemeyebiliriz. Zaten bu adamı kesmek değil niyetimiz ya. Ona verebileceğimiz bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Kufra falan atlamasın kafamıza. Gitme oğlum görüş vererek şuralara ya. <laughs> Gel gel. <laughs> Çok güçlü ya. Salak bir gücü var yani. İnanılmaz ya. Saçma sapan ya şu çarların var ya boyundan kaldırılması lazım. Böyle bir çar bunu daha da nerflemeleri gerekiyordu. Ama bu sefer de oynanmazdı yani. O da ayrı bir şey. Şey gibi ya, ultisi varsa bununla fight atmayacaksın gibi bir dizilime sahip olmanız lazım. Akıl diziliminden <laughs> bahsediyorum. Yoksa mümkün değil yani. Ama illaki de fight atılıyor yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Vur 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 vur. Tamam. Yine onlar öldüler. Tek başına ona saldırmak mantıklı değil. Ama Lord'u satmak da mantıklı değil. Orta koridorda toplanırsanız eğer onlar orada büyük ihtimal karşılarlar biz eksiyiz diye. Orada onlara fightlayabiliriz. Diffie de ben fight'ın ortasındayken falan doğar. Ultiyle beni destekler. Ya da belki hiç gelmeyecekler. Ama gelmeleri gerekiyordu. Gelmediler. Pekala. Öldü yine. Ya o pik aslında hatalı ya. Çok suikastçılar arkadaşlar. Yapabileceği pek bir şey yok yani. Bak bir hasar göstereyim. <laughs> Bozuk vallahi bozuk. Böyle bir şey yok ya. Abi ama ben şimdi bak ultimi attım orada onlara yardım edelim diye. Şimdi çıkmanız lazım mesela. Hiç mantıklı değil oynamanız. Tamam, Link buraya gelemez. Link koridor ettirecek. Şu an yapabileceği en iyi şey o. Bir şekilde metanet yüküm dolsun arkadaşlar. Az bir şey sabredin. Ya bunu böyle yaparak resmen kahramanın ultisine bekleme süresi eklemişler ya. Kuleye gitti ya. Ya da base'e gitti bilmiyorum ama kuleye gitmiş. Gitmez diye düşünmüştüm. Gitmiş adam. Tamam. Bak beni buraya çekti. Şimdi size fightlayacak. Garipsiniz ya. Yemin ederim bak. Harbiden çok garipsiniz yani. Tamam. Bir de shutdown. Adam da buraya kadar varmış. Şaka gibi. Doğa rüzgarı bastı. Arkasında kufrası var. Yoksa oynayacağım ona da. Bak geldi zaten adam. Buraya da gelir o. Bakayım. Ha, benim yavru ağlıyor yine. Şunu yine kanat yapalım. Seviyorum bu itemi ya. Bir şekilde beni beklemediler. Ya şu an var ya, oyunun hakkı bu değildi ya. Oyunun çoktan bitmiş olması lazımdı. Ciddi söylüyorum. Hiç değil, hiç bu değil yani bu oyunun hakkı. Garipler. Yani sürekli fight atarak bir şey başarabileceklerini sanıyorlar. Ha, vur la şunu.
Vur lan. Ya vur abi ya, saldıracaksın abi. Çar çok güçlü ya. Vur ya. Vallahi bir deneyeyim dedim acaba şu kötü mü nerf yedi falan diye. Yam yam gibi lan. Ne kötüsü. Şuna bak. Tek başıma oynuyorum ha. Tek başıma oynuyorum. Bitirebilirler mi bilmiyorum ama bunlar sanki bu oyunu bitiremeyecek. Kuleyi al çık. Kule al. Lord'a dön. Çık oğlum, bitiremezsiniz. Çık, o adam mutlaka keser orayı. Ultisi yok mu bu adamın? Çık. Lord'a dön. Hocam Lord'a döner misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. Definitely. Vanity is definitely my favorite sin. <laughs> Gel buraya. Link falan yok. Tamam. Pençeye de gerek yok. Çok güzel. La Lord yetişti. Tamam. Koridoru falan yapacak bir şey yok. Şurayı bir tane iteceğiz sadece. Çünkü bunların hiç sanmıyorum o koridoru dengeleme şeyine sahip olduğunu, becerisine. Ki zaten Arlot'umuz da ölmüş. Faşamız da öldü. Gel de bunları Helcurt oyna hadi. Hadi Helcurt'ta bunları taşı da göreyim. Lukas'la taşırsın. Hadi taşı Helcurt'la. Abi zor ya. Vallahi kötüsünüz oğlum ya. Bak yemin ediyorum kötüsünüz arkadaşlar. Yani şu maçta bak trio'da yaptığımız oyunlara bakıyorum. Bir de bunlara dönüyorum. Ben harbiden boşa ağlamıyorum ya. Yıllardır ağlıyorum ya. Yemin ederim o kadar haklıyım ki. Sonuna kadar haklıyım ya. Yok abi ya. Bunlarla oyun oynanır mı ya? Şuna bak. Eziyet ya. 10 dakikada bitireceğim maçta çektiğim ızdıraba bak. Adam düşünemiyor ki bir yerden bir şey geleceğini yani. Ya tecrübesi yetmiyor ya umursamıyor ya hakikaten aklı yetmiyor. Bir şey var yani. Garip. Garip. Bir de buff alıyor mesela. Çok bir boka yaradın affedersin. Tamam buff alıyorsun. Kendine ona hak görüyorsun. Çok bir şey yaptın oyunda. Teneke. Heh. Oradan mesela ben burçime girdim mi korkudan titriyorum buradan kufra atlar diye. Orada kafasına göre bekleyeme cesaretini kendinde buluyor. Hem de faşayla. Gel benimle. Tara oğlum. Güzel. Aha. Boom. <laughs> Oy vur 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 tamam biterse şey olursa olsun. Buradan ölürsem öleyim diyeceğim de adamın doğa rüzgarı vardı. <laughs> İnanılmaz fazla vuruyor ya. Bitirebilirler mi? Hadi oğlum onu da kesersin sen. Can doldurma niyetiyle geldim ama çok da bir şey çıkmadı buradan.
Vur. <laughs> Abidik gubidik hasar ya. Ay tahmin edemezsin biliyor musun o hasarın geleceğini. Bak keşke daha fazla can olsaydı. Kaç K vurdum acaba? Çok merak ettim. Bakacağım maçtan sonra. Diyorum ya Kimi'ye bak, o kadar öndeydim ki oyun. Daha az önceki maç oynadım bu arada. O kadar öndeydim ki Kimi'ye bir vurdum %80 falan hasar vurdum. Herkes alttan bir anda oha oha yazmaya başladılar. Neden 3 giremiyoruz? Şu yüzden 3 giremiyoruz şu anda. Şöyle bir sorun var. Helcurt oranım bu arada şu an 61 maç 93.4 oran. Genel oranım vesaire bu şekildeydi. Gösterdim mi bilmiyorum. Bu da az önceki maçtı. Böyle arka arkaya iki tane almış olduk. Şöyle bizim Matrix'çi Mystic Zafer oldu. Biraz daha fazla oynadı bizden. Mystic Zafer'de şu an oyun bulmuyor trio'da maalesef. Şimdi biz onsuz takılıyoruz Oğuz'la. 50 olduktan sonra bakacağız. Ya 5 gireceğiz ya bekleyeceğiz biraz. Bakacağız artık. Öyle geçelim bir elde oynayalım. Bir elde Baxia oynayacağım arkadaşlar. Canım çekti. Öyle aldık. Bakalım. Hemen şurayı alalım. Oğlum mevzu Helcurt değil ki. Ben şey için almıyorum. Başka bir şey oynayayım diye almıyorum. Yoksa niye Helcurt almayayım? Vur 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 vur. Baxia da fena değil. Şu kadar ormanlar nerf yemişken, daha doğrusu orman canları buff yemişken gayet hızlı bir orman kesen kahraman ikinci yeteneğinden mütevellit. Aldık geldik bakalım. Allah utandırmasın diyelim. Ayakkabıyı yapacağız. Şunu hemen vuracağım. Kimsenin ormanıma yeltenme gibi bir lüks olacağını sanmıyorum. O yüzden ağır hareket edeceğim. Sonra hemen buradan hızlıca ormanlarıma ilerleyeceğim. Şunu bekleme süresi bitmeseydi red'e başlayacaktım ama bitmişken hemen dedim bunu da alalım. Buradan aşağı doğru direkt ilerleriz. Gerçi aşağıda bilmiyorum bir fight atılır mı ama şeye de gidebiliriz. Ya buna bak mesela bunu alev pençesi alınmaz. Çok da mantıklı değil. Ama alınabilir gerçi, hasar çıkartırsınız. Yani bilemedim şimdi. Bruno öldü. Yapma lan. Tamam. Kardeş gelmeyeceğiz mi sandın ha oraya? İlginç bir şekilde hala ölüyorlar ve biraz daha devam edersek Leomord'un ultisi dönecek. Ve adam bizi kesecek yani. Tamam çık. Çık abi çık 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 çık. Vuralım. Şu ilk baskını yiyip ölen ADC'lerden ve XP'lerden harbi tiksiniyorum oğlum ya. Allah beyin versin sizlere. Devam edelim şuradan.
Oy! Çok iyi. Vur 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 vur. Oto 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 oto. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Gel orada. Gel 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 gel. Direkt ne? Bu arada buna ne çıkıyorlar lan? Ben hiç bilmiyorum ha. Ayaz. Buna kemer yapmazlar mı ya? Şuna vursana kanka. Abi bence çıkmak daha mantıklı. Tamam. Şimdi biz de vurabiliriz. Tamam. Kestik kestik kestik. Çok iyi. Hemen buff'ıma doğru dönüyorum. Dön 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 dön. Buraları keselim. Hızlı dönüyor maçlar ya. Güzel. Sarıyor yani beni. Az önceki maçta onlara bir şey demiyorum. Onlar Allah bildiği gibi yapsın ya. Vur. Allah onların iyiliğini versin. Ne diyek onlara? Hiçbir şey bilmiyorlar. Az önceki maç... Aa, gerçi az önceki maçta söylediğim maç sizin maç mıydı? Bakayım bir. O kadar arada oynadım ki bir el daha. Bir iki el daha oynadım hatta. Lukas maçında var mıydı bir sıkıntı? Tabii sattılar. Onlara da laf söylemiştik. Doğru. <laughs> Boş geçmedik onları da. <laughs> Abi o değil de Ayaz'la başladık şimdi. Neyse Ayaz'ı yapacağız. Bu oyun antik zırh da yapılacak. Bu oyun Ayaz değil lan, bir dakika, dizilinde yansıma zırhı vardı galiba. Evet, yansıma zırhı vardı. Eyvah ya. Oradan yine geçip nasıl ölebiliyorsun Yiğit ya. Mal.
Okay.
Mesajlar gitmiyormuş galiba kimseye de bu arada. Yakalandı. Ölmedi ama. Ben direkt kaplumbağaya geçtim ya. Vur abi. Vur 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 vur. Aha, Leomord orada. Arlott canını okuyor. Tamam. Şu bitmeden... Aa, buna bir şey yapamıyoruz. Vallahi direkt ya Ayaz'la başladık. Yani. Şimdi bir tane Athena ver. Ne vardı karşıda? Lilia. Parlağa gerek yok ya. Athena ver. Ver Athena'ya. Farmdan düşmek istemiyorum. Öte taraftan darlamak da gerekiyor.
Çok agresif oynasam yeridir yani de. Florinda falan var ya. Aslında bunların ormanında gezmemiz lazım ha. Yanlış yapıyoruz. Şu oyun bile pasif oyun yani. İyi oynadı bu arada. Tamam. Bir vuruş daha aldım. Güzel kestiler onu da. Ben burada bir base atayım bence. Ama adamlar geliyor dostum, görüyorsun ya. Peki. Arlott geliyor. Yukarının minyon itilmiş mi? Karşılıklı önden almışlar minyonları. Yani aşağı yetişebilir miyiz? Yetişsek ne olacak ki? Oradan bir şey çıkmaz. Boş orada vakit harcamayalım yani. Ulti de yok. Kardeş, şurada minyonlar çok tatlı gözüktü biliyor musun? Ama alamadık. Şuna bir tur daha çökeceğim ya. Çocuğun başını boş bırakmadılar ya. Aa! Ayaz var birader. Canını okurum ben senin bu sefer. Hadi. Sülük gibi yapış buna da. Nasıl çıktı? Oy, işte budur. Çok iyi. Vur. Çok güzel. Puff'ı çıkıyor bu arada. Tamam. Çalamasın ya. Çok iyi. Onu da kestiler. Tamam, o kule, o şey kalsın orada. Kaplumbağaya geçiyorum. Lordlayabiliriz aslında da ben darlıyorum ya. Tamam. Oha. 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 <laughs> Ulan dünya hasar yedim. Red çıktım oradan ya. Florin var ya, Florin manyak bir şey ya. Normalde banlıyorum. Asla karşımda olmaz. İlk günden sonra her maç kesinlikle banlıyorum. Çekilecek dert değil çünkü. Şunu alalım. Athena bitti mi? Agalar. Tamam. Ben yapacağımı yaptım. Hocam ben bir artık müsaadenizle base'e mi gitsem acaba diye düşünmeye başladım. Bir tane de yansıma zırhına başlayalım. Orada da girelim. Çok güzel baskıyı kurduk. Kapattık oyunu bence de. Oynuyoruz yani şu anda. Biraz kule açmamız lazım. Bir tık fazla ADC'ye fokus attılar. ADC çok düştü oyundan. O koridoru da, daha doğrusu bizim oyun stilimize göre şu anda düştü diye söylüyorum. Yoksa durumu kötü değil yani. Gel abi. Şunu da açalım. Bu da vursun dibindeyken.
Hocam onu sokmayın. Ne kadar yavaş kestik ya. O kadar alışığım ki hızlı kesmeye bizim piklerle. Çok garip geldi yani. Orada bir şeyler dönüyor yine. Lord'u alıp yine saldırıyorlar. Ben gitmem. Bakmıyorum bile o haritanın oraya. Ne haliniz varsa görün. Yine Lord'u alıyoruz, saldırıyorlar. Hadi bu sololar gidiyor da beraber girdiğim adamlar niye fight atmaya gidiyor onu anlamıyorum ben. Siz gitmeseniz onlar da gidemeyecekler. O cesareti bulamayacak kendilerinde yani. Abi bir şey diyeyim mi ya? Bence antik yapsaydık ya. Bir şey diyeyim mi? Ben seni de keserim bu arada. Tamam. Vur abi. Oy. Çok iyi oynuyor Lord'umuz. Güzel. Sporunu çok iyi yapıyor. Güzel, güzel, güzel. Bu ne yapıyor lan? <laughs> He, kahramansın, kahramansın. Oo! Çok iyisin yeğenim. Oğlum alamadık lan. Bir tane <laughs> vuramadık adamı. Adam da bana vurmadı. Ayaz mayaz devreye girmedi. Asist bile alamadık ya ondan. Vay arkadaş ya. Vur abi. Vallahi dostum orada takılıyorsun. Hiç gözüm sende değil. Ki zaten ölmüyorsun sen. Yolundasın. Tamam. Nerede bu? Ha. Güzel. Evet, hemen şuradan şu ormanı da alıyoruz. Buff lazım bize. Yansıma zırhı. Şimdi antik de yaptım mı zaten ölmem bu arada. Yeniden doğmayı da koyacağız oraya. Bruno kardeş kötü değilmişsin ya. Ama beni sattığın için sana bir mal deyiminde bulunduk. Kusura bakma artık. Ölecek o. Evet ölecek. Oha ya. Florin abi banlayın. Banlayın oynamıyorsanız ilk pikten. Benden demesi. Florin'de ulti yok. Şu an ulti hasar da almam gerektiren bir şey yok. Aç buradan kuleyi. Birazcık canıma güvenmiyor gibiyim ama ne yapsak bilemedim. Florin sanki çıkalım ya. Çık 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 çık. Aha. Dön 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 dön. <laughs> Florin'i unuttum ya. Canın ultisi yoktu. Geldi adamın ultisi. Hadi güzel. Çok iyi. Tamam. Verdim slow'u da ama adam aldı götürdü arkaya.
Bu bunda çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Abi ölebilirim bu arada. Hiç sorun değil. Base'de fokus yok mu ya? Tamam. Bitiremiyoruz oyunu ya. Ama ne oynadık var ya. Vur abi base'e. Çok iyiyiz ya. Vallahi oyundan keyif almaya başladım ya. Ah! Of. Bırak ya abidik gubidik çarlar oynayacağını. Vallahi şöyle oyna. Git. Milletle oyna. Tadını çıkart ya oyunun. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.